Temiz şunu kaldıralım. Burada kenarda kalmış. Daha şunu ekemedim biliyor musunuz? Köyden getirdim şunu. Sukulent. Şöyle. Değişik yapraklı bir şey. Sukulent. Şöyle peçeteyi ıslatıp içine, kök kısımlarını içine koydum.
Oynayayım.
Ne zaman fırsat bulup ekeceğim bilmiyorum artık.
Diyeceğim. Bak. 4, 3, 3, 4, 5, 5, 10, 1.
Öyle duruyor işte. Heh, giydin mi çoraplarını? Gel.
O yüzden öyle süreceğim, hemen geliyor.
Otur şuraya. Tamam.
İşte bilgisayarda oynayabilir miyim?
Bilgisayarı ben açmayı bilmiyorum. Abi gelince açarsa oynarsın. Tamam mı?
Ama ablama sorayım ben.
Bir abla da bilmiyor açmayı.
Soracağım.
Çıkarma tamam mı çoraplarını bak. Tamam mı annem? Oy, bak makinamız dolu mu? Evet, yani dolu ve boş. Buyurun bakalım. Bunu hemen önce boşaltmam lazım. Önce burayı boşaltalım madem öyle. Şöyle size şuradan alayım, şuraya koyayım. Efendim? Bir dakika. Şimdi bugün ne yemek yapalım? Bir yandan onu da düşünüyorum. Dün yeşil mercimek yemeği yapmıştım. Ali'nin hoşuna gitti. Uzun zamandan beri yemiyordu çünkü canı istiyordu.
Ya bunları yiyemedim de.
Tamam koy.
Ben sarelle alabilir miyim?
Al.
Sarelle. Şu beyaz çikolatalı.
O kalmadı. Bitti kızım.
İşte Hindistan cevizi.
Ha?
İşte Hindistan cevizi.
Tamam. Ay, kolumu dolaba çarptım iyi mi? Almam lazım.
Yani bugün okulda Aylin'i öyle ağlarken görünce gerçekten o kadar moralim bozuldu ki onu böyle ağlarken görünce çok canım sıkıldı. Yani bir baktım çocuk bir de güvenlik görevlisinin elinden tutuyor ya. Ağlıyor. Allah'ım. Yani ben şöyle olmuşum. Aylin merdivende, böyle merdivenin ortasında bir elinden güvenlik görevlisi tutmuş. Aylin ağlıyor. Yani beni görünce ben yaklaştım. Ne oldu dedim ben böyle bir anda, yani ne oldu dedim. Siz misiniz annesi dedi. Evet benim dedim. Tabii anladım durumu. Aylin anne korktum ben falan deyince. Kızım dedim korkacak bir şey yok o kadar. Yani kıyamıyorsun onun öyle ağlamasına, üzülmesine kıyamıyorum. Yavrum benim nasıl korkmuş. Hani dünden beri yerli malı kutlanacak diye çok heyecanlıydı. Yani dün mesela bitti mi?
Bana yoğurt koyabilir misin? Bitirdim.
Oy benim güzel kızım. Oy benim prenses kızım.
Kaşık kalmadı mı? Tatlı kaşık.
Neyi kalmadı mı? Küçük kaşık yok. Makinede var ama istiyorsan. Yeter mi Aylin bu?
Evet.
Bence yeter herhalde. Küçük kaşık istiyorsan ha, makinedekiler temiz.
Aldım.
Dikkat et şey olmasın.
Ay, yoğurdu unutuyordum. Büyük kaşık nerede?
Onun için aldın? Ha, çikolata için mi? Ha ben onunla rahat yiyemiyorsun zannettim. Al bunu al. Dökmeden götür.
Ya. Anneciğim bir baksana.
Heh. Ya dün akşamdan beri babasına babacığım ben çok heyecanlıyım. Yarın şey yapacağız, yerli malı kutlayacağız. Geliyor bana, anne ay çok heyecanlıyım, nasıl olacak acaba? Şimdi ilk defa yerli malı kutlayacağı için hani yani ben de dedim kızım işte yiyecekler içecekler hazırlanacak. Hani dedim anaokulunda yaptığımız gibi herkes farklı farklı yiyecekler getirecek. Siz oturacaksınız sohbet ederekten, oyun oynayarak falan.
İşte çocuk çok heyecanlıydı. Sabah kaldırdığımda Aylin hadi okula gidiyoruz, yerli malı var bugün dediğimde var ya hemen zıp diye kalktı. <laughs> Yani o mutluluğun üzerine hatta yani sordum da nasıl geçti yerli malı dedim. Çok güzel geçti dedi. Mutlu oldum mu dedim. Çok mutlu oldum dedi. İşte şu pastadan yedim, bu pastadan yedim. Arkadaşlarımla sohbet ettik falan filan. Hani o mutluluğun üzerine böyle bir korku yaşaması hiç iyi olmadı. Çok üzüldüm gerçekten. Ah, kuzum benim ya. Şimdi şey istiyor benden. Ay hadi. Sığmadı. Aman bismillah. Pudingli pasta istiyor. Yapacağım şimdi hemen ona pudingli pasta yapacağım. Akşama da börek gibi bir şeyler düşünüyorum. Hamur işi börek falan yaparım. Dün yapacaktım. Sonra dün <clears throat> İnternetçi geldi, onun gitmesini bekle falan filan derken zaman kalmadı. Ben de dedim hemen pratik yeşil mercimek yemeği yapayım. O da iyi oldu. Uzun zamandan beri yapmıyordum çünkü. Ben de diyorum bunlar niye olmuyor? Karıştırmışım yerlerini. Neyse artık bugün börek yapayım. Ya börek ya işte gözleme, börek, peynirli, sucuklu, karışık. Farklı farklı falan. Şimdi şey yapıp atayım hemen bu şeye, dolaba. Pudingli pastayı yapayım, buzluğa atayım. 1-2 saate donar o. Ay. Akşam zaten yağmur hızlanmış. Neyse terasın penceresini kapatmıştım ben zaten. Akşam zaten şöyle alayım da. Akşam keki gören, şimdi bir tepsi kek yaptım. Ya zaten daha 2-3 gün önce yapmıştım. Hafta sonu köydeydik. Köye gitmeden bir gün önce mi 2 gün önce mi ne yapmıştım? Yine damla çikolatalıydı. Yediler maşallah. İşte dün de okul için, sınıf için yaptım. O gidiyor geliyor ucundan alıyor. Öteki geliyor gidiyor ucundan alıyor. Yavrum bunu ellemeyin. Bu okulun. <laughs> Sonra Ali geldi. Biz şimdi bu kekten yiyemeyeceğiz mi? Dedi artık birer dilim verdim. Geri kalanını dedim okula ellemeyin. Yetmez sonra yani. Sınıf kalabalık olacak çünkü.
Neyse bugün pudingli pasta yapayım da yarın da bir daha kek yapayım. Anacığım yetiştirmiyorsun hangini yapacağını.
Doydum.
Doydun mu annem?
Evet.
İyi, afiyet olsun. Hadi elini yüzünü falan bir şey yap. En azından yıka, temizle kızım. Şu kutu doluydu yani. İyi, hepsi yenmiş bitmiş. İyi olmuş. Sevindim yani. Bazen böyle yapıyorsun.
Anneciğim.
Yenmiyor. Eve geri getiriyorum.
Anne, anneciğim.
Üzülüyorum. Hani yensin istiyorum. Sonuçta ben bunu okul için yapmışım.
Anneciğim, yerli malı var ya.
Heh. Heh. Şu şurada kalsın da bunu birazdan Yakup'a yediririm.
Yerli malı var ya işte.
Ziyan olmasın.
O ama ilk başta birinci hele ikinci de ben hani fıstıklı pastayı yiyeceğim.
Hı. Ha. Şunu koy yerine aşkım. Ya hani yoğurt koydurdun, yememişsin aynı. Onu koy yerine.
İşte
Hem koyduruyorsun hem de yemiyorsun ya. Ha.
ben ilk başta onu fıstıklı zannettim. Şeymiş o.
Ne?
Yaptığı butik pasta var ya onun gibi.
Ha. Şu ekmeği de koyalım.
Aynısı sadece üstünde Hindistan cevizi var.
Yavaş kafanı çarpma. Ha.
İşte onu şey yapmış. Onu yapmışlar da.
Hı.
Neydi ya? Ben onun şeyiymiş. Hani ıslatıyorsun ya kurabiyelerini.
Hı.
Oymuş. Ben de fıstıklı zannettim. İkincisi de orta sıraları kenarda, iki kenarda olan sıraya aldılar. Bir de en öndeki oturanlardan aldılar. Sıra hani koyduğumuz böyle defter falan koyuyoruz ya.
Hı. Evet.
O yüzden sıraları olmayan, ön sıra olmayan arkalardakini arkadan yedi. Yani şöyle. Tabakları arkaya koydu. Önde oturanlar.
Hı.
Öyle.
Hı.
Diğerleri arkadakileri şey yapmışlar. Ne?
Ay. Şunları elimde yıkarım. Şunu da makineye koyayım. Sabah Nesquik istedi Aytu Yakup. Anne bana Nesquik yap dedi. Sabahları pek bir şey içmiyor. Yani çay da içmiyor. Süt de içmiyor. Binde bir Nesquik istiyor işte anne. Bugün Nesquik yap dedi. Yaptım artık. Şunun içine yapayım azıcık bir su. Deterjan da kalmamış bunun içinde. Önce şunu yıkayayım da. Yağmur yağıyor mu? Evet yağıyor. Şimdi Alper gelirken yağmur yağarsa çocuk, Aytuğ'un da kursu var. Bugün onu tekrar almaya gideceğim. Alper bugün erken gelecek. Onun bugün kursu yok. Dedim bugün erken geliyorsun, berbere git, tıraş ol. Çocuğun tıraşı geldi. Sırf bu erken gelemiyor biliyor musunuz? Kursa gitmekten hafta içi 4 gün boyunca okuldaki kurslara katılıyor. Etütlere. Bu yüzden eve saat 4.30'da geliyor. Çocuk tıraş olacak, tıraş olamıyor. Zaman kalmıyor 4.30'dan sonra. Çok yoruluyor. Bir de o kadar yani sabah 8'de gitmiş, 4.30'da eve geliyor. O yorgunluğun üstüne berbere gideyim edeyim falan. Orada sıra bekleyeyim edeyim yani yapamıyor çocuk. Bir bugün işte çarşamba günleri kursu yok. Dedim akşamdan konuştuk. Okuldan gelir gelmez bugün hemen berbere gidiyorsun, tıraş oluyorsun, banyonu yapıyorsun. Şimdi o bugün tıraşa gider. Aytu tek gelir. Tek gelmemesi için tabii ben gideceğim. Yani tek gelir derken o yalnız kalıyor bugün. Ay biliyorsun ki vallahi. Şurada da dursun bak.
Burada da varmış bulaşık, görmüyorum. Birkaç gündür, 2 gündür salonda yapıyorum kahvaltıyı. Hani sabahları serin oluyor ya. Klimayı açıyorum. Bir de Yakup televizyon izlemek istiyor. Çizgi film izlemek istiyor. O yüzden 2 gündür Yakup'la salonda yapıyoruz kahvaltımızı. Sabahları Müge Anlı'yı izlerdim. Hiç izlemez oldum vallahi. Ne bileyim, bir tane dizim var. Ona bakıyorum. 70-80 bölüm falan var herhalde. 48. bölüme geldim bakalım. Boş fırsat buldukça onu izliyorum <laughs> anlayacağınız. Ne bileyim, bu ara hiç Müge Anlı falan izlemiyorum. Aman bazen başkalarının dertleri insanı sıkıyor, bunaltıyor. Ha bazen de izlemek gerekiyor çünkü insanların başına neler geliyor. Kandırılmalar, dolandırılmalar, ne bileyim, kötü niyetli insanlarla karşılaşıyorlar. İşte hani böyle tedbir, onların hayatlarını gördükçe de hani biraz daha tedbirli olmalıyız falan. Nelere dikkat etmeliyiz. En azından ona dikkat daha bir dikkat ediyorsan o tarz şeyler izledikçe, film diyorum, programlar izledikçe bir dikkat ediyorsan beş dikkat ediyorsun. Onların da yani etkisinde kalıyorsun. Bu sefer de paranoyak oluyor insan. Yani gördüğü herkesten <laughs> ay bu bana zarar verir mi? Bu kim? Nasıl biri falan. Ya insan artık etrafına arkadaş seç almaya korkuyor. Gerçekten öyle yani. Yeni biriyle tanışmaya, yeni arkadaşlıklar kurmaya çekiniyorsun. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki. Kızımın hemen şey yapayım, şurayı da sileyim de kızımın istediği pudingli pastayı yapayım ben hemen ona.